Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar, ben Bey Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri Brawl Stars'a başlamak istiyorum. Bayağı bir kupa kastım bu arada. Arkadaş eklemek isteyenler buradan yazabilir ID'nin bir şey bir şey bir şey. Şimdi ben bayağı ne zaman açmıştım lan, bir 3 gün oldu herhalde açanı. Neyse. Bu arada arkadaşlık atanın hepsini kabul edeceğim arkadaşlar. Ay, gözüm hoş. Bu arada az kaldı lan. 490 saniye. Şurada kararsızım ya. Şu karlı siktir edin. Şu Tick mi Dynamike mı acaba? Ama çok acayip pis ses var. Böyle bir şey. Şu müziği kapatalım. Bakın.
I am guided by the spirits.
Bak. Tam karlı siktir edin. Tick mi? Dynamike mı? Ben Dynamike'dayım ama siz de karar verin. Buradan Frank'i alacağım. Ama sütü 10.000'de açılıyordu. Normalde ben 1060 kupayım. Yani Emz de biraz salakça oldu ama. Neyse.
Overpowered. About this.
Neyse hadi başlayalım. Çok boş yaptık lan, bir dakika. Anana Edgar var. Şunları alayım ben. La bu hele bir siktir. Aman koydum. Aferin. Adam orası. Bak sen kimsin ha? Benden bir tane olacak burada. Solkan. Sen de bir siktir. Amına koy. Allah belanı sök. Yani
Watch out, here I come.
Oğlum ayarlarda müziği açak da kısak biraz. Ha tamam. Şimdi 8 bit alın. Abicim bu 8 bit de alayını öldürüyor hepsini ha. Ama Sört bana nasıl tek attı ya. Şu karlı alırım ben. Karl bay bay. Beleş seviyorum ya. Öyle yanımda balli malli var beleş. Anana Edgar. Oğlum Edgar yoktu lan. Sen kime adamlık taşıyorsun? Bunda mücadeleler kazandım. Şunları bir alayım. Ortada hiç kimse yok kan. Yok kan. Şurada bir bulmalı var. Onu alın. Orada git yem olsan tamam mı aptal?
Aha. Şunu alırım ben ya. Basitti. Oğlum ben net birinciyim. 9 enerjim var. Orada bir tane bulmalı var. Onu da alak. Bunu siktir git. Onun Shelly. Dayı sen kimsin amına? Bana sikim öldürüyor. Amına kodum. Kalk git. Heh. Şimdi 8 bit devam etsek. Ve hedefim 500. Bunu alıp şuradan Gale'ı alacağım. Aa, ya pardon. Şuralarda olsa buzu alacağım da bazı. <laughs> Ne yapıyorum ben? Ya bu niye kilitli lan? İlk önce iki kromatik savaş daha açmalısın mı? Nasıl lan? Ha. Mesela Gale'i alırım, sonradan Colette'i alırım. Colette. Aa. Bir dakika lan. Bu kitabında ne saklıyor diye merak ediyordum. Spike var içinde amına koyayım. Sen Spike'a mı aşıksın lan? Amına. Bu kız mı erkek mi onu da tam anlamadım da. Dur bir lan. Spike sana aşık olamaz. Bunun bir yanında Colette var. Neyse. Hadi başlayalım ya, ne boş yaptık. Yanımda iki tane yanımda Shelly var. Allah'ın aşkına. Bunlar bana tek atar. Amına 3 tane var. Shelly Allah'ın öldüreyim seni. Shelly canın az. Kaçma! Allah ben. Amına kodumun evladı. Bak seni döver ama. Kim adam ortası? Ya benim de ultim geldi. Ha, amına kodum. Neyse ben niye bu? Amber var orada, kaç. Hoş ver. Tık tık tık. Amına kodumun Amber'ı. Naruto Hasan. Mesela beleş yani Barley.
Ya Amber Member gelir şimdi, o yüzden her yeri tarıyorum. Amber Mehmet. La Amber gel sana havalar. Oğlum öldürdü la beni. Amber'ın ultisi neydi lan? Ha tamam hatırladım. Ananı sikeyim ya. Öldüm. Neyse en azından üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra gelen video ben like etmeyi, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.